Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün CarMax'teyiz ve 2021 ikinci el araba fiyatlarına bakacağız. CarMax'te biliyorsunuz bilmiyorum ama bayağı bir araba var. Şöyle arka tarafta da var, şu tarafta. Çadırın arkasında. Bugün her türlü arabanın fiyatına değinmeye çalışacağız. Mercedes'inden tut da Chevrolet, Toyota veya herhangi bir markadan. Şöyle hemen şuradan başlayalım. Evet arkadaşlar, şu BMW'den başlayalım, şuradakinden. Sanırım 318 veya 320 serisi. Bakayım hemen. 2017 BMW 320 serisi i. 18.000 fiyat abi. Gayet makul bir fiyat. 31.000'de. Tabi 31.000 milde. Fiyatı gayet iyi. Yani bir iPhone 12 Pro Max fiyatı abi. Ne kadardı? Evet, 18.000'e. Şöyle beyaz rengi. Yanında hemen bir tane Chevrolet var. Chevrolet Cruze LT 12.000, 65.000'di. Valla fena bir araba değil. Güzel. Gideri var. Şöyle. Bu arabayı da dedim ya 12 Pro Max fiyatında, o Türkiye birimiyle, yani TL ile düşünürsek aynı gelire sahip oluyorsunuz ama burada dolar, orada TL olduğu için burada 17.000'e bunu alırsınız. Çok güzel bir fiyat. Bu 12.000. Burada Lincoln var. Türkiye'de var mı bilmiyorum ama şöyle değişik bir marka. Bunun da fiyatı 2013 Lincoln MKX 47.000'de 20.000. Fena bir araç değil. Amerikan malı değil mi bu?
Evet, Lincoln.
Lincoln araba Amerikan arabası. Evet. Çok taraftar sahibi değil bence. Yani çok binen yok. Ama genelde iyi bir arabaya benziyor ya. Toyota var. Corolla büyük ihtimalle. Evet. Corolla 2017 falandır.
Herhalde Amerika'nın en çok kullanılan arabası.
2015 Camry SE. Ne kadar küçükmüş lan. <laughs> 13.998. Evet, bu Camry'ymiş ya. Bu nasıl Camry? Çok küçük. Ya da bana mı öyle geldi? 14.000 abi bu fiyat. Bu arabanın fiyatı 14.000. Ya çoğu arabanın kapısı kapalı arkadaşlar. Şu Covid'den dolayı çoğu arabanın kapısını kapalı tutuyorlar.
Ford var. Ford Amerika'da ucuz bir araç.
Burada Ford'umuz var. Biz de binmek istemiyoruz şu Covid meselesinden dolayı. Maskemizi taktık. İçeride sadece fiyatlara bakıyoruz. 2016 Ford Focus var. SE 10.600'de 58.000.
O 600'de indirim yaparlar.
O 600'de belki indirim yaparlar. Arkadaşlar buradaki fiyatların çoğuna %10 vergi ve satış Belgeleri fiyatın üstüne ekleniyor. Bunu hiçbir zaman unutmayınız. Mesela bu Honda Civic'imiz ne kadardır? 2019 Honda Civic Sport. 20.998 fiyatı var. 12 mildi.
Ha, açıldı.
Evet. Bu açılıyor ama biz binmeyelim. Şöyle içine biraz göstereyim sizlere.
İçerisini göstermek istersen.
Gayet makul şekil bir araba. 2019.
Kemal Sunal'ın dediği gibi 21 bin olsa nasıl alacağız?
21 bin olsa nasıl alacağız mesela bu arabayı? <laughs> Bu fiyata mesela siz %10 vergi ve başka işlemlerin yani o miktarda bir fiyat. Mesela bu araba 21 bin ise siz 2000 ekstra vergi falan verirsiniz.
Rahat.
Çok rahat. Arabanın abi şöyle bir özelliği var. Kilitlendi. Elinizi şuraya soktuğunuzdan kendi açılıyor. Çünkü anahtarı burada abi. Şunun gibi bir şey. Yaklaştığınızda Honda arabaları açılıyor. Yani 2016'dan sonrası tabii ki de. Burada tekrar bir tane daha Chevrolet araba var.
2018.
2018 Chevrolet Cruze LT 15.000 30.000'di. Gayet iyi ama içini hiç beğenmiyorum Chevrolet'lerin.
Açılıyor istersen istersen.
Ya arabanın içi biraz saçma ya. Şu küçük ekranı valla hiç hoşuma gitmiyor. Bir de içi biraz değişik kokuyor bu arabanın. <laughs> Hemen şöyle şuradaki Volvo ile Mercedes'e de bakalım. Sonra arka tarafa geçip oradaki bazı spor arabalar ve Jeep arabalara bakacağız. Evet. 2015 Volvo S60T Platinum 18.000. Açılıyor mu? Açılmıyor.
Anahtar yok demek.
Anahtarı yok demek ki. Yakında anahtarsız olanlar, anahtar şu kutuda arkadaşlar, genelde şuradaki kutuda görüyorsunuz. Onlarda oluyor genelde anahtar. Yakın olduğu zaman araba açılıyor. Gördüğünüz üzere şurada bir tane kamerası var ön tarafta. Arabayı 360 görebilirsiniz. Şurada da şerit takibi ve başka özelliklerin sistemi var. Yani 2015 bir arabanın için bayağı bir teknolojik. Şurada bir tane eski Lexus var. Ona hiç bakmayalım.
Burada 2017 E300 var.
Şurada 2017 Mercedes-Benz E300 var. Gayet şekil ve tarz bir araba.
Oo, mükemmel.
Vallahi içi de çok güzel. Arabanın kapısı açılıyor. 31.000 dolar. 47.000 kadar. Gayet 22-30 ekliyor. Tabii bunlar mil arkadaşlar. İçi de bu şekilde. Sizlere göstereyim. Şöyle.
Ekran mükemmel.
Ekranı da gayet şekil, mükemmel. Şu an ya anlatmaya gerek yok gördüğünüz üzere.
Anlatmaya gerek yok.
Mercedes bu işi yapıyor abi vallahi. Fiyat birimi de çok iyi. Mesela burada ortalama 2000-3000 maaşınız olur. Bu fiyatta Evet, bu fiyatlarda mesela çok rahat bu arabayı 2 yılda ödeyebilirsiniz.
Böyle bir araç alabilirsiniz
Çok rahat yani. Yavaş yavaş, çok üstünüze şey olmadan, hani kendinizi zorlamadan bu arabayı 2 yılda rahatlıkla ödeyebilirsiniz. Bir de şöyle bir araç var arkadaşlar.
İki kişilik.
Smart mı bu? Evet.
Smart, evet.
2 kişilik küçük bir araba, 2011. <laughs> For two person adı var zaten. For two passion. Evet. 7000 dolarda. Yani valla bu arabayı alacağımı yürüyerek <laughs> gitmeyi tercih ederim yani. Bununla gidersem
Şimdi böyle bakmayın, 100 mile kadar basıyor. 160 bin kilo yani 160 kilometreye kadar yüksek.
160 kilometreye kadar da hız alıyor bu küçük tip yani. Şunu al şöyle cebine koy. Evet. Şurada bir tane daha Fiat Turbo var. Küçük.
Türkiye'de var sanıyorum, görebilirsin.
Bundan var herhalde. Yani ben de hatırlamıyorum ama vardı sanki. Bunun fiyatı nedense sağda yazmıyor. Evet, bunun fiyatını çıkartmışlar ya. Şurada bir köşede düşmüş. Açılıyor mu kapısı? Yok.
Var.
Bunun fiyatı içinde düşmüş. Fiyatın fiyatı düşmüş. Çok komik. Evet. Şurada yanımızda hemen bir bu Audi A4 mü? A5 mi? 4 olması lazım.
A5.
Audi A5 şöyle biraz geriden göstereyim. Şöyle 2018 Audi A5 Premium Plus 32.000 33.000'de, 27.000 çok az gitmiş zaten. Valla baya tarz bir araç.
Nasıl kapalı?
Şu tutamağının da şu şekilde açılması çok hoşuma gidiyor. Şöyle yukarıya doğru kalkıyor. Yana doğru çekilmiyor. Şöyle biraz da arkasını göstereyim. Şu şekilde gayet tarz. Bunların yeni ledler var arkadaşlar. Şöyle şekil şekil geçişleri oluyor bunları. Karşımızda hemen bir tane daha BMW var. Siyah rengi. Gayet tarz duruyor.
540i. Çok sevdiğim bir araba.
2018 540i 36 binde, 28 binde arkadaşlar. 28 bin gitmiş. Kapısı kilitli. İçerisini şöyle yandan göstereyim size.
Büyük araba seven arkadaşlar için Chevrolet var.
Şöyle arkasını da göstereyim.
Tahoe.
Şurada büyük araçlar var. Şöyle truck tarzı dedikleri. Ben çok taraftarı değilim bunların. Çünkü iç teknolojisi genellikle çok düşük olur. Şu Tahoe hariç, şu hariç, şu truck tarzı da şeyler daha şey oluyor. Yani nasıl diyeyim? İç teknolojisi çok düşük.
Jeep var.
Yani ekran olsun falan çok saçma sapan şeyler.
Bu 2015 ama teknolojisi güzel.
Bu Tahoe'ya güzel abi. Bu lüks arabaya giriyor.
2015 26 bin diyelim direkt, 125 bin gitmiş.
6.
Bunların yakıtı biraz fazla. 16-23 yakması da galon tabi bunlar arkadaşlar. Yani ne kadar litre ediyor bilmiyorum. Yani bayağı <laughs>
3,5 neredeyse. 3,5 litre.
çok yakıyor bunlar.
Bunların
Bunun sıfırı 65 bin falandır değil mi?
o civarlarda.
O civarlarda bunun fiyatı. Şöyle 7 kişilik, 8 kişilik araç bu. Şöyle yanında bir tane daha Honda Toyota Sienna. Eski Sienna var. 2011 falandır. 2012. 2012 Sienna X50 var. 15 bini. Ya bunların da biraz eski. Bu aile arabası arkadaşlar. Bu da 8 kişilik. Bizim komşuda vardı. Daha yenisi vardı. Bunun bir de Honda versiyonu var. Honda'nın adı neydi?
Sienna.
Yok, Sienna bu. Diğeri.
Şu an aklımda hatırlayamadım. Honda
Honda'nın da böyle aynı bu tarz şekilde şey var. Bizim komşuda var ya, o diğer komşu.
İsmini unuttum.
Neyse boş ver. İşte bunun aynısı var abi.
Araştıralım ha.
Şöyle minivan tarzı bir şey. Bunların hani büyük ailesi olanlar kişiler genellikle alıyor. Ortalama bir fiyatı var. Yani sıfırını alsan 40 bin falan yani. Yenilerinin iç teknolojisi gayet güzel şekil. Mesela böyle Chevrolet trucklar var. Dış görünüşü çok mükemmel gözüküyor olabilir bazılarımız için.
Ne? Honda Odyssey.
Evet, Odyssey'di o. Honda Odyssey 7 kişilik. Onun bir de Jeep versiyonu var abi Honda'nın. Şu tarafta olması lazım bir yerde. Honda Pilot diye. Bizde Honda Pilot var. Bizim ailemiz biraz büyük. O yüzden 8 kişilik araba almak zorunda kaldık. Şunun Chevrolet ne? Silverado. 2014, 31 bin abi. Bunlar genellikle iş arabası. Yani çok şey için kullanılmaz. Hani aile içi veya normal gezmeler için tavsiye edilmiyor. Genellikle iş arabası için kullanılıyor.
Amerikalılar truck taraftarı.
Amerikalıların çoğu hani kendini gerçek Amerikalı diyenlerin kendilerine truck, yani ben Amerikalıyım diyor, kendine şey alıyor, truck alıyor, şöyle şeylerle geziyor.
Göstermeler için ya. Bu da en çok kullanılan,
Tabii Tundra güzel araba. Bu Ford F-150 mi bu?
evet, en çok kullanılan truck araba.
En çok kullanılan truck Amerika'da bu arkadaşlar. Sonra Toyota Tacoma ile Tundra. Bunların çok taraftarı var tabii ki de.
Kapılar açık, istersen gösterebilirsin.
İş arabası ya, bunu hani sevenler olabilir arkadaşlar. Ama genellikle bunlar iş arabası falan abi. Sabah malzemeyi arkaya koy. <laughs> Git 150 kilometre, sonra köyde çalış.
Aha. Benim araba.
Evet. Acura RDX. Bu Honda'nın üst modeli arkadaşlar. Bildiğin bu Honda'nın H'sini şöyle şuradan bastırmışlar. A olmuş Acura. Honda'nın lüks modeli bu.
Yani bilgisi olanlar varsa Lexus, Toyota'nın lüks arabaları, Acura, Honda'nın lüks arabaları.
Evet, Lexus, evet.
Türkiye'de olduğunu sanmıyorum.
Türkiye'de yok sanırım. 2017 Acura RDX 21.998, 22.000 diyelim. Fena bir araba değil ama 2019'ları tabii ki daha çok güzel. Bayağı tipini falan değiştirmişler yani.
Boy uzamış.
Boy uzamış, genişliği daha çok geniş olmuş ve iç teknolojisi bayağı yüksek buna göre.
Daha fazla. Eskiden bu çok kompakt sayılıyor. Yenileri kompakt olarak sayılmıyor.
Evet. Bir de şöyle bir Infiniti var.
Nissan'ın lüks arabaları.
Nissan'ın lüks arabası abi. Çok mükemmel aile arabası bu da sanırım. 7 kişilik büyük ihtimalle.
Büyük görünüyor ama.
QX60 Pure.
Evet, 7 kişi.
26.000. Vallahi gayet şekil bir araç. Kapısı kilitli şu anda. Açıldı. Allah razı olsun. İç tasarımı fena değil. Şöyle göstereyim sizlere.
Yani 2010
Biraz eski tarz olabilir. 2000 kaç bu?
Pure ama en düşük modeli.
He, olabilir o zaman.
2019.
İçini çok beğenmedim. Mesela dış tasarımı güzel. Fena değil. Şöyle ben videoyu birazdan diğer tarafta spor arabaların olduğu kısımda başlayayım arkadaşlar. Video çok uzamasın bu şekilde. Hemen oraya bir geçiş yapalım. 3, 2.
Evet dostlar.
Hemen Dodge Charger var. Bu büyük ihtimalle GT. Evet, GT. Charger GT var arkadaşlar. 2020.
Oo.
34.000. Gayet makul bir fiyat. İçini görebilir miyiz acaba? Evet. Bak, parmağım kalıyordu orada.
Koltuğu.
Vallahi bayağı şekil ve spor bir araç. Beygir gücü çok yüksek. Şurada şu vites değiştirme kilitleri var şöyle.
2020 olması da sevindim.
2020 olması sevindirici. Abi bu arabada sevmediğim tek şey şu start push button'ı, yani düğmesi. Çok sade veya şekil olmamış abi bu.
Plus.
Bir <laughs> spor araba için hiç şekil değil ya. Hiç beğenmedim ama diş tipi olarak falan çok güzel. İçi de fena değil aslına bakarsanız. Ama iyi yani. Bunun beygir gücü ne kadardı?
Hatırlamıyorum.
400 vardır ya.
B300 biraz
300 üstü bir beygir gücü var arkadaşlar. Bunun yakıtı da biraz yüksek ama gördüğünüz üzere bayağı şekilli şükürlü bir araba. Yanında hemen bir Audi A3 var.
16.
2016 A3 Premium var. Fiyatı 19.000. Şöyle manueldi. Bu da evet, otomatik. Gayet makul bir fiyat. S-Line. Şöyle göstereyim.
Şu tarafta birkaç tane Ford Mustang ve Camaro var.
Burada üstü açılan Mustang var. Beyaz.
Evet, şurada bir tane şunu gösterelim önce. Şu convertible üstü açılan arabalardan. Mustang EcoBoost büyük ihtimalle. Evet. 2017 Mustang EcoBoost 18.000. Beleş. Bir de 59.000'de, daha bunun garantisi bitmemiş. 70 bine kadar garantisi var. Bir 10.000 kilometre, 10.000 mil daha gidersiniz bununla. Garantisi bitene kadar. Ondan sonra şu karşıda bir tane Audi var. Yanlış anlamadıysam Audi A6 olmalı. Şöyle 2018 A5 Premium Plus. Yani şu Audi'lerin yani 5'ten sonrası benim için hepsi ya 5 ya 6 falan. Tipleri çok benziyor. Sadece küçük büyüklüğü değişiyor. Açılıyor kapısı da. Şöyle göstereyim sizlere. Şu şekilde. Şurası full ekran. Şurada da başka bir büyük ekranı var. Gayet şekil. Koltuk renkleri de gayet hoş bir renk. Şöyle diğer arabalarımıza bakalım. Camaro şurada var bir tane. Ona bakacağız. Şu müşteriler geçsin biraz.
Bu araba plug-in. Bu hem elektrikli hem benzinli.
Çift motorlu mu?
Plug-in diyor. Plug-in hybrid.
Evet, bu çift motorlu Kia abi. Plug-in yani evde şarja tak bir miktar götürüyor. 22.000 2018 Niro Plug-in Hybrid var.
Yakıtı 50 46 51.
46 51. Valla bu çok gider ya.
Mükemmel.
Çok iyi. Şöyle göstereyim. Güneş vuruyor da. Evet. Şöyle 46 51 gidiyor. 22.000 fiyatı var 2018.
Da Kia arabaları ucuz oluyor normalde.
Genellikle çok ucuz.
Pek taraftar yok Amerika'da.
Çok sevmiyor millet. Ama genel olarak iyi bir araç olduğunu söyleyebilirim. Şurada bir tane daha Hyundai spor araba var. Genesis. Şöyle.
Bunlardan artık yapılmıyor.
Bunlardan artık Hyundai adına yapılmıyor. Genesis kendi başına ayrı bir marka oldu arkadaşlar. Hyundai'den ayrıldı. Fiyatı 18.000 2015 56 K'da.
Ne bu modeller artık yok.
Yani bu artık yapımda değil yani çok almanızı
2016'da bitti diye hatırlıyorum.
o Genesis kendi yapıyor artık. Oluyor. Ama farklı şekilde yapıyor. Şöyle karşımızda Camaro var. Şöyle bir canavar.
Custom yapmış.
Custom yapmışlar şurasında. Yani fena olmamış.
SS en ucuz modeli herhalde.
Evet. Camaro SS neredeyse en ucuzu. Bu az gitmiş.
2014 modeli 24 bin.
Bunun LT'si falan var. SS biraz bak RS var şurada. Arkadaki Camaro. Senin önündeki kırmızı.
Yalan.
RS var. Şöyle SS SS var. Bu 24.000. Fena bir araç değil ya. Kapısı kilitli, içini gösteremem şu an. Şöyle arkadakine bakalım.
Şöyle iki renk var. Yanında da bir tane Challenger var arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere de. Chevrolet Camaro LT 19.000. 76.000'e gitmiş. Şöyle ön tarafını da göstereyim. Bu şekilde fena bir araç değil fiyatına göre. Bu Challenger 2013 Dodge Challenger 21.000, 60.000'de 8 silindir 5.7 litre motoru var. Manuel bu arkadaşlar. Bu hani manuel sevenler için, şöyle bir yarışmaya falan katılanlar genellikle bu tür araçtan alıyor. Yani aslında ben Challenger'ı çok sevmiyorum arkadaşlar. 1990 modeline baksanız, 2021 modeline baksanız tip aynı tip yani. Bildiğiniz aynı araca biniyorsunuz. Sadece iç teknolojisine falan veya motorunda bir değişikliği var. Dış tasarımda hiçbir değişiklik yok. O yüzden çok sevmiyorum. Camaro daha iyi, Mustang daha iyi tabii ki de. Bu bakımda.
Genesis ayrılmıştı.
Evet. Daha demin baktığımız Genesis arabanın markası ayrılmış. Bu şekilde kendi başına bir marka olmuş. Her türlü araba üretiyor artık. Sadece o spor arabadan yapmıyor. Zengin olmuşlar demek. Ne kadar bunun fiyatı?
28.000.
2018 28.000.
Ve arabalar da pahalı tabii.
Abi Şuralara bakar mısınız ya? Rengi falan gitmiş bunun. Çok kaliteli değil. Tavsiye etmem. <laughs> İki gün güneşte kalmış, hemen kendinden geçmiş. Şu Honda Accord, yanlış hatırlamadıysam. Accord mu bu?
Yok, bu Civic, çift kapılı Civic.
Civic. He, Civic Coupe. Şöyle göstereyim sizlere. 2018 Civic Touring Coupe 20.000. Oha lan, bu nasıl Touring? Şöyle içini göstereyim. Vallahi çok şekilmiş ha, beğendim ben bu aracı.
Fiyatına göre.
Fiyatına göre vallahi çok gideri var. Şöyle çizgi miydi lan bunun adı? Şeritte kalma şeyi var ve bir sürü daha özelliği var. Çok güzel.
Bir de Honda yani. Honda alınca da.
Evet. Honda güzel araç ya. Severim. Burada bir tane daha Charger var. Yanında bir tane daha var. Yanında bir tane daha var. Hangi rengi beğenirseniz arkadaşlar, şöyle göstereyim uzaktan. Şöyle iki siyah, bir bordo.
Evet, bu Türkiye'de çok sevilen bir araç.
Evet.
Çok az görünüyor.
Subaru.
Evet.
BRZ.
BRZ Series.
2017 BRZ Series Yellow. Sarı serisi. Sarı dedikleri bu oluyormuş demek ki. 27.000. Şöyle arkasında iki tane Camaro var. Şey diyor, Camaro. Mustang var. Bu ikisi 2015 üstü arkadaşlar. Yanındaki de 2015 altı. Şöyle göstereyim. Aradaki farkı çok net bir şekilde görebilirsiniz. Bu 2014 falandır. Bu 2015 üstü.
Işık, yani öndeki ışık şekli çok farklı olmuş gayet. Yani şu kısımdan şurasının rahatı değişmiş bayağı. İç tasarımı da aynı şekilde. Bakalım aradaki fiyat farkı neymiş? Hemen. 2012 Ford Mustang 13.500 108K'da, fena bir araba değil. Vallahi 6 silindir 3.7 motoru var. Bir de şu yandaki 2015 üstü var. Bu da EcoBoost yine 2016 20.000. Gayet makul fiyatlarda arkadaşlar. Bunun motoru daha düşük. 2.3 diğerine göre. Bu EcoBoost modeli arkadaşlar çok tavsiye edilmiyor. Yani bozulma şeyi biraz daha yüksek. Şu Honda Accord'dan da Türkiye'de yok sanırım. Honda Accord şöyle yaklaştırayım. Civic'in abisi. Daha büyük. Şöyle. Bir de yanındaki şu beyaz Mustang'i de göstereyim. Bu da EcoBoost arkadaşlar. Bu 2017. Bu da 20.000. O 2016 idi. O da 20.000.
Tamam, mileage farkı olabilir.
Vallahi bilmiyorum.
O 27 bin gitmiş, bu 50 bin gitmiş.
Evet yani git yani burada mileage'e göre çok araba fiyatı değişebiliyor arkadaşlar. Yani bu şimdi 10.000 gitmiş olsa fiyatı 26.000 27.000 olur. Şu şekilde fiyatlar arkadaşlar. Şöyle burada bir tane daha var. Bir tane daha var. Bir tane bu Camaro daha yeni. Yanında bir tane Mercedes var. Şu ikisini de bakalım. Evet, şurada göstereyim. 2016 Chevrolet Camaro LT 18.998, 19.000'e diyelim. Gayet şekil tarz bir araç. Ve fiyatı da gayet makul, alınabilir. Şöyle bir de şu Mercedes'e bakayım ya, merak ettim. 2017 Mercedes-Benz E300 28.000. Başta da bakmıştım bir tane kırmızısını. Bu daha ucuz. Diğeri 30.000'di. Şurada iki Mercedes BMW'miz var yine. O kadar araba baktım ki adlarını unuttum, karıştırıyorum.
Benim burada geçen bakmıştığım araba vardı ya, BMW vardı bir tane, onu kaldırmışlar.
Allah Allah.
Bu o değil.
Bu 20.000 abi. BMW ne serisiymiş? 535i 2013 20.000. Ulan içinde canavar var. Vallahi gayet şekil, yine içi çok teknolojik 2013 modeline göre.
Bunun da ekrana yansıyan ışıklardan var. Ne deniyordu ona?
Evet, şu cama yansıyan ekran oluyor ya, küçük bir ışık hız falan gösteriyor, ondan da var. Yani 2013 bir arabaya göre gayet teknolojik. Şurada yanında bir tane daha. Şurada Lincoln bir tane daha var.
Bu
Bu Lincoln ne?
Amerikan aracı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere daha çok Toyota, Lexus, Ford, Toyota, ya Toyota'yı dedik ya, bu tür arabalar daha çok burada daha çok beğeniliyor. En çok Kaliforniya'da bu tür arabalar beğeniliyor. Lincoln gibi arabalar biraz geride kalmış burada.
Bu arabada tutamak yok arkadaşlar. Burada Tuş var.
Ya bunu çekemiyor muyuz? Şurada tuş var, evet. Arkasında tuş var şurada. Şuna basınca kapısı açılıyor tabi. Bu neden açılmadı şimdi bilemedim. Ya bunun fiyatına nereden bakacağız? <laughs>
Koymamışlar. Çok karanlık ya.
Arka camı o kadar karanlık yani. Hiçbir şey gözükmüyor ama var aslında orada. Şöyle baksam gözüküyor mu? Gözükmüyor. Neyse.
Ama güzel bir araba. Kötü değil var.
Fena bir araç değil. Continental diye bir şeymiş. Fena bir araç değil vallahi. Güzel benziyor ama dediğim gibi çok taraftarı yok. Sanırım bu kadar araba çektiğimiz yeter. Honda Pilot bizim kendi arabamız. Şöyle 7 kişilik araç. Bunun fiyatı falan yok. Bu 2016 Honda Pilot 2000 2000 diyorum, 22.000. 22.000 almıştık biz. İçi de bu şekilde. Şöyle kaç tane parmak izi kalmış ekranda. Bundan sonra bunun da normal diğer arabalardaki <laughs> gibi bazı özellikleri var tabii ki de. Şöyle açalım. Bu şekilde. Evet, bu da kendi arabamız arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın tabii ki de. Hadi baba yap bakayım.